Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sakin bir hoş geldiniz yaptım. Çünkü yeter yani, hoş geldiğinizi biliyorsunuz zaten. Boş gelecek değilsiniz ya. Tabii ki de hoş geleceksiniz. Şu anda Defne doğum günü dansı yapıyor arkadaşlar. Defne kaç yaşına girmiştin sen? Söyle bakayım. Hemen yaz bakayım, yaz bakayım. Kaç yaşına girdin? 15 yaşına girmiş arkadaşlar. Ve benim kuzenim de İrem Sena da arkadaşlar tamı tamına 12 yaşına girdi arkadaşlar. Çok büyüdüler ya. Aşırı büyüyorsunuz ya. Benim yaşımı hiç sormayın, biliyorsunuz yani benim yaşım yok. Yok aslında öyle bir şey yok. <laughs> Aslında o yok. <laughs> Gel İrem Sena sen de gözük bakalım. Kaç yaşında gösterir, siz de yorumlarda yazın. O da beyaz giyinmiş bugüne özel demiş, beyaz oyun kanalına çıkacağım. Bari gideyim de beyaz giyineyim demiş. Bakın arkadaşlar. Aşağı eğil. Bakın el sallıyor şu anda size. 12 yaşına girmiş. Benden uzun oldu ya. Nasıl 12 yaşında? Ben de hemen kıskandım. Hemen gittim. Ben de beyaz ceketimi giydim arkadaşlar. Oh canıma değsin. Burada dedim tek beyaz ben alabilirim. Tabii şaka diyorum. Bu arada Defne ile bak pasta tutuyorlar bunları. Tamam üflüyoruz. Şimdi İrem Sena'nın yerine de üflüyorum. <laughs> Ya nasıl bir doğum günü? <laughs> Yiyeyim diyor. Ye, öyle mi yiyorsun çocuğum? Nasıl doğum günü pastası yiyorsun? <laughs> Pastanın içine girdi çocuk. <laughs> Mantılı mı? Mantılı pastaymış Defne. <laughs> Sen nasıl pasta seviyorsun İrem Sena? Çikolatalı mı? Çikolatalı pasta çıkarın. Çikolatalı. Tamam, bu mantılı pastayla şimdi çikolatalı pasta çıkarın. <laughs> Elimizde satışlar bitti. <laughs> Tamam Büşra o zaman. Satışlar bitmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan da bugünlerde doğum günü olan herkesin doğum günü kutlayalım. Karışık herkesin doğum günü kutlu olsun. Ama bugün bir şey olmuş. Benim tipimi sorgulamayın. Gerçekten duruşumu değiştirdim. Bir garip gözüküyorum. O da ayrı konu. Bugün ne olmuş? VIP bir apartman gelmiş. <laughs> O nasıl bir apartman değil ama bilmiyorum ama. Evet, apartmanı geziyoruz şimdi. Gelin bakalım. Şimdi bir yorumlayalım. Biliyorsunuz ben Mimar Sinan gibi bir kızım. Bunu hemen yorumlayacağım. <laughs> Banyo normal. Herkesin bildiği normal standart bir banyo. Burada bir tane bilgisayar koymuşlar. Hack falan yapmanız için. Tabii ki öyle bir şey için değil. Güzel olmuş. Televizyon böyle. Dışarısı nasıl gözüküyor buradan? Oo, müksel. Gerçekten güzel gözüküyor. Hemen gidelim. Arkoda varmış. Dur bir dakika bakayım. Orada bir gizemli bir şeyler var mı acaba? Hemen bilmem <laughs> lazım. Aa, bu ayna yoktu mesela. Böyle bir ayna yoktu. Bunu böyle yeni olmuş arkadaşlar. Güzel. Şuradan da tekrar yatak odasından aşağısı gözüküyor. Hani biri buradan izlerlerse ben sevmedim ya. Hiç özel hayata saygı yok bu odada. Sevmedim o yüzden. <laughs> Burada da bir banyo var yine. Aa, duşakabini değiştirmişler. Bir ben girseydim hani hepiniz beraber mi duş alacaksınız? Çıkıyorum. Orada tüm mikrop yuvası oldu orası. <laughs> Orada banyo yapamam ben artık. Evet. Burada da böyle bir oda var tekrar. Hızlı hızlı geziyorum arkadaşlar. Yani çok, çünkü en sonunda saklambaç oynayacağız. Kafam karıştı ya. Bu ne labirent gibi ev yapmışlar. Oradan oraya, oradan oraya. Şurada bir şey mi var? Bu ne? Aa, çocuk odasıymış. Eğer bebeğiniz alıyorsanız buraya hemen gelip yatırıyorsunuz. Bebeğiniz asla gözükmüyor arkadaşlar. <laughs> Brookhaven'daki görünmezlik hack'i böyle bir şey. <laughs> Asla gözükmüyorsunuz. Tamam arkadaşlar, bu da güzel. Evet. Bir de yukarı çıkalım. Yukarıda ne varmış?
Oo, kitaplık bölümünü bayağı bir ayırmışlar. Kesin burada gizli bölge vardır. Arayın, arayın çabuk. Gizli bölge mi var? Bakmam lazım. Bura ne? Burası gözüküyor muydu daha yeni? <gasps> Arkadaşlar gizli bölgeyi buldum sanırım. Buldun mu? Çıkamıyorum ama. <laughs> Çıktım. Gizli bölgeyi buldum. Görüyorsunuz videoda. Görüyorsunuz yani, bunu anlatmaya gerek yok ama belli olurdu zaten. Ama havuzun altı gibi de mi duruyordu? Öyle bir şeydi ama bizim kızlar orada kaldı. Hadi Allah'a emanet olun. <laughs> Gel gel abla burada kaldık diyorlar bir de. Allah'ım ya Rabbim. Keşke oranın kapısını kapatsaydım. Burada böyle bir mutfak var. Burada yemek yapıyorsunuz. Patlıcan var yiyecek mi diye buradan bağırıyorsunuz. Roleplay yaparken arkadaşlar. <laughs> Ne diye bağırıyormuşsunuz bizim ekip? Ne diye bağırıyorsunuz? O yemek diyor. <laughs> Hemen hemen Defne'nin ilgisini çekti. Ne diyeceksiniz? Patlıcan var yiyeceksin. <laughs> Aynen. Buradan bağırıyorsunuz. Mesela roleplay'e geçelim hemen şimdi. Anne yemekte ne var? Anneciğim yemekte ne var? Yemek yemek diyorum.
Patlıcan var yiyeceğim.
Anne ne patlıcanı ya? Pizza falan yok mu ya? <laughs> Aha, ben böyle yemekleri... <laughs> Bu nasıl bir... <laughs> Herhalde bu İlayda tipi. <laughs> Öyle işte arkadaşlar. Neyse geyik muhabbetine geçelim. Şurada da oturuyorsunuz. Babanıza kararlarınızı söylüyorsunuz. Tablet, telefon falan istiyorum diye. <laughs> Öyle bir şey de yok tabii ki. Aa, üst kat varmış. Yeni fark ettim. Allah'ım zengin miyiz? Neyiz ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Evin içine doğru yüzüyoruz yani. Öyle bir evde yaşıyoruz arkadaşlar. Allah'ım zenginiz diye mutlu sanıyorlar bizi. Kızlar bir şey söyleyeceğim. Ben zengin olmaya alışkın değilim. O yüzden suyun dibinde kaldım. Nasıl çıkacağız <laughs> buradan? Ha, şöyle çıkacakmışız. Normal hayatta yüzmeyi bilmiyorum bu arada arkadaşlar. Çok çat pat yani. Ben yani çok az biliyorum. Çünkü sudan korkarım. Ama bunu da öğreneceğim yani. Başaracağım. Çünkü ben aklıma koyduğum her şeyi başarırım. Bu böyle bir ev. Başka bir yeri kalmadı herhalde. Nereden çıkılıyor? Kapısını asla bulamıyorum şu anda. Ha buradan <laughs> şurada dedik ki nasıl bulamıyoruz abla? İşte gözünün önünde duruyor. Tamam. Şimdi diğer güncellemeye geçelim. Bakalım orada patlıcan mı yeniyor, brokoli mi yeniyor? Hemen bakacağız arkadaşlar. Hatta bir tane 11'e ışınlanın. Orayı açalım. 11'e açalım o evi. Evet, bizim karşımıza rengarenk çocuk parklı bir yer çıktı. Süper roleplay döner. Anne ben burada oyun oynamak istiyorum. Arkadaşım Berkcan da gelebilir mi anneciğim? Anneciğim Berkcan arkadaşım gelebilir mi? Olmaz. Niye anne? Ne olur Berkcan gelsin anne ya. Berkcan ne olur gelsin anne, ne olur ya. Ne olur. Berkcan güzelim diye tutturur. Allah Allah. Anne güzelsek ne yapalım yani? Çocuk haklı yani. <laughs> Haklı yani. Haklısın. Neyse. Yine geyik muhabbetine döndü. Şuradan şuraya geçiyoruz işte arkadaşlar. Oyun parkı yani. Yani o ya ne diyeyim. Ama güzel olmuş. Gerçekten güzel olmuş. Mantıklı. Burada da bayağı güzel roleplay'ler döner. Evin içi resmen kütüphane. Ne diyor bize bu ev biliyor musunuz arkadaşlar? Okuyun. Oku. Araştır. Bilgi sahibi ol. Bu evin ana teması oku, araştır, bilgi sahibi ol. Ama bu ev gibi de değil ya. Kreş gibi bir daha çok. Valla burada kreş olur bak. Böyle ya, evin içinde böyle bir bahçenin olması falan biraz tuhaf yani. Kış bahçesi gibi ama Yani biraz farklı arkadaşlar. Burada çıkış var. Hayır ya, bu ev zaten ev değil ki. Artık kreş var. Aynen kreş zaten. Şuradan da yukarı mı çıkıyoruz? Tövbe estağfurullah. Ben niye çıkamadım? Hah, çıktım. Şükürler olsun ama ben burada ağzımı burnumu kırardım yani. <laughs> Normal bir çocuk olsam. <laughs> Bu ne, nasıl bir yatak ya? Tövbe estağfurullah. <laughs> Tövbe estağfurullah. Bu nasıl bir yatak? <laughs> Burası oyun alanı abla. İyi de ben bunda vallahi belimi falan üşütürüm yani. Bel fıtığı olurum. 2 gün sonra kalkamam buradan bir daha. Bu nasıl bir kreş ya yerde. Yatakları yere yapmışlar yani. Değişik olmuş arkadaşlar. Ama üst kattan başka bir yer var mı burada? Bir daha üst kat var mı? Şuradan falan mı geçiyoruz? Aşağıya mı iniyoruz yoksa buradan da? Şuradan bir aşağı inme tünel yeri koymuşlar arkadaşlar. Buradan parka mı iniyoruz? Yok hayır, aşağı kata iniyoruz. Maşallah bayağı karışık bir ev yapmışsınız. Tü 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 tüy diyorum yani. Başka da bir şey demiyorum. Burada ders işliyoruz. Öğretmen falan var herhalde. Ders işliyoruz yani, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şuradaki kapılara bir bakalım. Burada da bir gizli bölge varmış. Genelde kütüphane olan, bilgi olan her yerde bir sır vardır arkadaşlar. Onu anlatmaya çalışıyorlar aslında. Siz de buna dikkat edin hayatınızda. Evet arkadaşlar. Hemen dışarı çıkıyoruz. Başka ne gelmişti? Arabalardan bir şeyler geldiyse arabaları çıkaralım. Kıyafet gelmiş. Bakalım kıyafetler umarım güzel bir böyle roleplay'lere uyan ki kıyafetler gelmiştir. Böyle bir don gelmiş <laughs> arkadaşlar. Tabii şaka. Don değil yani, normal güzel bir şeyler gelmiş. Şöyle bir şey gelmiş. Birazcık VIP şeylerine uygun bir şeyler gelmiş. Gösteriyorum size de. Şu yeni mi? Ben mi ilk defa gördüm? Bilmiyorum ama ilk defa görmem imkansız yani. Roleplay'lerde sonuçta hep farklı farklı şeyler giymeye çalıştığım için illaki görmüşümdür diye düşünüyorum. Şu neymiş? Bakalım hemen bir. Bu da farklı bir şey vallahi. Güzel güzel. Şu zaten vardı diye hatırlıyorum. Aa bu ne? Bu güzel. Bak bu da gelmiş. Bu ben şunu giyeceğim. Yeni ablam sanırım. Bilmiyorum. İşte burada böyle kıyafetler gelmiş. Neyse şunu mu giysek şunu giyelim ya. Bu da farklı. Aa, yok ya, bu çok tatlı olmadı üstümde. Şu bu da bir farklı durdu bacaklarımda. Unicornlu bir şey yok mu? Neyse bu kalsın üzerimizde. Evet arkadaşlar, böyle güncellemeyi de bir gösterdiğimize göre arkadaşlar, şimdi yapacağımız şey ne biliyor musunuz? Saklambaç. Çünkü yeni gelen evin, şu evin, arkamızdaki evin asla gizli bölgelerini hiçbirimiz bilmiyorum diye düşünüyorum. Yani gizli bölge... Defne. Bu ne lan? Çocuk zıbını gibi. <laughs> Çocuk zıbını giymiş, gülüyorum. <laughs> Ne? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Neyse öyle kalsın o arkadaşlar. Çocuk zıbınlığıyla beraber. Birazdan inga diye ağlayıp mama da isteyebilir her an ama çocuklar mantı yiyemez. Defne artık <laughs> bu görevinden uzaklaşacaksın ve mantı yiyemeyeceksin. Ağla. Tamam. Biliyorsunuz ki gizli bölge olması gerek. Aynı gizli bölge iki kişi <laughs> saklanamaz. Çok süpersiniz tabii. Kıyafetleriniz çok güzel şu anda. Astronot mu oldun? Wow, çok iyi astronot. Ama ilk başta kim başlayacak biliyor musunuz? Şu an hissettiğimi söylüyorum. Berfin, İlk sen başlıyorsun. İlk sen saklanacaksın. Yani ilk gizli yeri de sen bulacaksın ve bize göstereceksin. Yani şu an gizli yerleri bilmiyoruz. İlla ki Brookhaven'daki gelen evlerde arkadaşlar biliyorsunuz ki gizli yerler oluyor.
Bunu öğreneceğiz. Yoruldum konuşmaktan. Konuşmak kolay mı sanıyorsunuz? Değil. Değil, değil. <laughs> Evet, astronotla zıbınlı çocuk şu anda dans ediyor. <laughs> Aa, Defne altına mı yaptın? Sen bebek değilsin. Sadece bir roldü o. <laughs> Abla yemek var mı diyor. <laughs> Allah ben şimdi ablam belediye yardım etsin. Ben de bebeğim bak. Şu kadarcık boyum var. <laughs> Astronot hanımefendi nereden geliyorsunuz acaba dünyamıza? Yani bu zıbınlı çocukla beraber ne yapıyorsunuz? Amaç ne? <laughs> Mars'tan <laughs> diyor. Mars'ta hava nasıl? Peki bize biraz bilgi verir misiniz? Mars'ta gerçekten yaşam var mı? Güzel güzel diyor. Ha güzel. Var tabii ki diyor. Bizi Mars'a çıkarır mısınız? Ben kimseye söyleyeyim ama Defne gelmesin. Orada mantı falan ister Mars'ta. Kim yapacak orada şimdi? <laughs> Bof'un memleketi diyor. <laughs> Bizimki Mars mıydı? Neyse bu bilgiyi verme kimseye. Sessiz ol. Kimse duymasın. Mantı diyor. Ya sen yerde mantı mı arıyorsun? Bu bitki mi de yerde bitecek ya? <laughs> Allah'ım yarabbim. Her neyse koşun. Arama zamanı. Koş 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 koş. Evet ben de hızlıca şu saçma sapan tipimle koşuyorum arkadaşlar. Defne'den önce gidip bulacağım. Bakalım. Ay bu ev de bayağı geniş ya. Her yere saklanabilir. O yüzden biraz sürelerini çoğaltıyorum arkadaşlar. Gerçekten burada saklanacak yer çok. Yani şu yatağın mantığını hiçbir zaman anlamayacağım. Bu arada siz arayın arkadaşlar. Yani burada çocuk böyle mi uyuyacak? Mesela kreşteki biri olacak. İnga ne olur bana bak. <laughs> Git çocuğun <laughs> beli poposu gider yani. <laughs> Orada bir bip sözü girdi. Evet arıyorlar şu anda. Şu yatakların içine falan bakalım. Kesinlikle oralarda bir yerlerde olabilir mi diye düşünüyorum. Hemen chat'i de açayım hatta. Bakalım kim bulacak. Ev bayağı geniş yani. Araması astronot atlıyor zıplıyor. Bakalım neler yapabilecek bu astronot. Hemen bakıyoruz. Nasıl bir saklanmış hemen ya. Bu evde de her yere saklanır. Keşke birinci kata mı saklansa ama gizli yer olması gerekiyor. Haberiniz olsun. Eğer gizli yer olmasa saymam. Berfin bize soğuk sıcak yaz diyeceğim ama şimdi nasıl olacak o zaman? O da olmaz. Seste söyle mesela. Seste söyle. Evet. Soğuk mu sıcak mı birinci kat? Şu an herkese soğukmuş arkadaşlar. Yani <clears throat> demek ki bu katta aramamamızı söylüyor. Hemen yukarı çıkacağım. Burada. Aa burada kapı yokmuş ki. Allah'ım yarabbim ne kadar yaramaz bir çocuğum. Şuradan giriliyormuş bir dakika. <laughs> Allah'ım zıplıyorum. Birinci kata çıkarıyor ya. Çıldıracağım. Buradaymış. İkinci kat bir de üçüncü kat olsa. Aa burada da yer var. Allah belamı verdi benim. <laughs> Tam hayatta çıkış yaşarken yaşadığım iniş yani. Hayatım temsili bu da. Allah'ım gene düştüm ben. <laughs> Yıkılmadım, ayaktayım. Her zaman yıkıldığım yerden her zaman kalkarım. Bunu da kalkacağım. Bak geçtim, gördünüz mü? Hayatta hiçbir zaman pes etmeyin. Hayallerinizin peşinden koşun. Düşüncelerinizle hayattaki şeyleri şekillendirebilirsiniz. Ne isterseniz hayat size onu verir. Unutmayın. Bak istedim verdim. Görüyorsunuz. Bu kadar basit. Çabalamak önemli. Pes etmek değil. Evet arkadaşlar şu anda bakıyoruz hala. Burada bir oyun yeri varmış bu arada. Şuradan da kayayım gideyim. Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Yine yangınlar yine sen. Yıldızları izlerken ben.
Buldum. Abla. Nerede buldun? Çabuk bana yerini söyle. Nerede? Üst kattaki mi? Heh, burada. Neredeydin? Burada mıydın? Başka bir şey yok mu? Geçiş kapısı falan yok mu burada ya? Buradaymış. Bu normal bir yer. Neyse olsun arkadaşlar. Dediğim gibi daha zor, hani mesela daha gizli bölge gibi bulduğumuz gibi apartmandaki bölgeleri bulabilirseniz gerçekten bizim için iyi olur. Gizli bölgeleri de böylece öğrenmiş oluruz. Eğer biz bulamazsak saklambaçta arkadaşlar lütfen siz bulduğunuz gizli yerleri yorumlarda bana yazın. Ben de bakayım hemen oralara. Evet. Şimdi sırada şu zıbınlı Defne'yi bir gönderelim. <laughs> Git hadi. Hadi yürü git. Vik diyor. Hadi git bakalım. Evet, sonunda astronot hanım gidecek. Astronot hanım Berfin'i buldu yani sonuçta. Buldu. Yapacak bir şey yok. Bekliyoruz. Evet, bu arada videoya like atmadıysak şimdi hemen Defne'nin saklanmasını beklerken bir like atarsak mutlu olurum. Atmazsanız da mutlu olurum. Çünkü mutluluk için bir sebebe ihtiyacımız yok. Öyle. Yani anlamlı anlamlı konuşmamda yani bilmiyorum, bazen kendimi şair gibi hissediyorum. <laughs> Like atmayanı Mars'a kaçıracağım. <laughs> Allah'ım yarabbim. O zaman kimse like atmaz. Herkesin hayalinde olan bir şey gezegenleri gezmek. <laughs> Öyle değil mi? Bari Mars'a götüreceğim falan ne ya? Like atanları. Her neyse, süre dolmak üzere demiştim. <laughs> Hadi gidin gidin arayın. Yürü. Tamam tamam. <laughs> Dans ede de gidiyor. <laughs> Allah'ım ya. Evet bakalım Defne nereye saklandı. Umarım Defne güzel saklanabilmiştir arkadaşlar. Hemen yukarı çıktım. Biraz da ben arayayım bakalım. Şuraların içinde. Ya çok kolay aslında, basit yerler var da yani göremiyorlar. Ben olsam yatağın içine saklanmazdım mesela. Çünkü çok daha değişik yerler var. Kendime sıra gelince onu göstereceğim. Umarım bir an önce Defne'yi de buluruz diye düşünüyorum. Yani burada al işte saçımı çıkarırım saklanırım. Ama böyle değil. Bunu istemiyorum ya. Daha farklı şey istiyorum saklanmak için arkadaşlar. Bakalım. Ben bulabileceğim. Dur şu lambayı kapatsam şöyle. <laughs> Böyle daha iyi oldu. Bu ortamı daha çok sevdim. Evet güzel. Şunu da kapatacağım. Bunu da kapattım. Arayın bakalım. Karanlıkta. <laughs> Körebe oynayacağız aynen. <laughs> Önüm, arkam, sağım, solum, saklanmayan ebe. Sebe. Buldunuz mu? Büşra buldu abla diyor. Allah'ım Defne'nin tipine bakın. <laughs> Defne. Çocuğum tuvalet ortamında evrim mi geçirdin? Ne yaptın? <laughs> Buraya girmiş diyor. Vallahi girmiş yani. Tamam. Yani Büşra şu an iki arkadaşlar. Kim kaldı? Defne de saklandı. Büşra'nın kendi kaldı. Yani Büşra aslında bir yerde kazanmış olmuyor mu? Neyse ikinciyi belirleyelim o zaman. Ha bir de ben varım. Bir dakika pardon. Unutmuşum kendim. Kendim nasıl unutabilirim? <laughs> Hemen Büşra'yı gönderiyorum. Defne neredesin? Çık dışarı. Perdeleri kim kapattı? Ha ben kapatmamıştım. Benim evim değilmiş ki. Niye söylemiyorsunuz siz? Büşra kapattı. Ne kadar fenasın Büşra. Kendine gelince perdeleri kapatmış, size gelince kapatmıyor. 2-0. 0-0 oldu ikisi. <laughs> Kendine gelince perdeleri kapatıyor, size gelince yok. Bir dakika dur, Defne'nin zıbınına bakacağım. Ne var üstünde? Winx kahramanları mı var, ben mi yanlış görüyorum ya? Evet öyle bir şey. Deniz kızları var. Ay çok tatlı. Şu sarışın deniz kızı benim arkadaşlar. Siz de hangisi olduğunuzu yazın kızlar. Hangisi olduğunuzu yazın. Deniz kızı, evet şu anda fark ettim. Defne ne yapıyorsun? Niye gittin geldin, bir acayipleştin, suskunlaştın. <laughs> Tipe bak ya. Süre bitti mi abla diyor. Bitti, hadi koş git git. Berfin o kadar önemsiyor ki, diyor ki ben de bir puan alayım. Bak Defne hala kaldı burada. Defne. Defne iyi misin? Bir şey mi geldi? <laughs> Defneciğim. Defne kesin düştü. <laughs> Ya defol git ya. Birden yanımdan gidince korkuttu. Defne bir gider misin? Ne yapıyorsun çocuğum? Git arasana. Abla bir uyumuşum diyor. <laughs> Ya çocuk ayak üzerinde uyuyor ya. Zıbını giyince kendini bebek hissetmeye başladı arkadaşlar. Ya yürü git. Allah'ım yarabbim. Büşra senden önce aramaya başladı. Bu arada arkadaşlar ben de şöyle onlar ararken onu ben en son saklanacağım yeri ayarlamam lazım. Tabii kimse görmeden. Evet Berfin şu an arıyor. Aha. Aha! Burada gizli bölge gördüm. <laughs> Buldum yani. Berfin sen nereye gittin aşkım ya? Aa, buradan banyoya geçebiliyoruz. Şuradan girdim. Şuradan çıktım. Süper. Buradan saklanacaksın. Onlar oraya geçti mi bu tarafa geçeceksin. <laughs> Hiç bulamayacaklar arkadaşlar. Çok güzel. Kimse bulamadı mı bu kızı? Büşra'yı. Ha Büşra soğuk sıcak yapar mısın? Soğuk sıcak, pardon unuttum. Şu anda birinci kattayız değil mi? Soğuk mu sıcak mı Büşra? En üst kat mı soğuk? O zaman şu an giriş kattayız. Evet söyledi bak arkadaşınız, öyle bir haksızlık olmasın. Çünkü Berfin'e söylettik arkadaşlar. Soğuk mu sıcak mı diye haksızlık olmasın diye ona da söylettik. Bakalım kim bulacak yani, biraz zor oldu yani bulmanız kızlar bu arada. Güzel arayın. Güzel arayın. Bulun. Şunların içine giriliyor mu diye merak ettim. Yok oraya girilmiyor. Şöyle giriliyor mu? Bu arada da kendime de girecek bir bölge arıyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar yani yapabileceğim her şeyi yaptım. Büşra neredesin? Çünkü sürede oldu. Bayağıdır arıyoruz. Neredesin Büşra? Aa, <gasps> gizli yer varmış burada. Burada para kasası varmış. İnanmıyorum. Buraya saklanmış. Gördünüz mü? Burayı fark etmemiştik. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz. Bakın iki tane gizli yer bulduk bu arada arkadaşlar. Büşra hemen bulmuş. Ben nasıl bulduğunu bilmiyorum. Belki daha önce kontrol etmiş miydin eve? Yani Büşra 3 puan aldı arkadaşlar. Hep puanları topladı. Bugün şanslı gününde. Mars'ta herhalde biraz şans iksiri içmiş gelmiş bence. Yani hile kattı olaya. Her neyse. En son olarak da ben saklanıyorum. Hadi bay bay. Şu bebeğe sahip çıkın. Allah'ım ya, bebek tekrar <laughs> tekrar oluştu. <laughs> Neyse ben gidiyorum arkadaşlar. Hemen saklanacağım ve sonra geleceğim.
Şimdi bir sesi kapatalım. Şimdi bir tipimi değiştirmem lazım arkadaşlar. Bu tiple beni her yerde bulurlar. Falan bir çıkarayım. Saçlarım çok büyük çünkü. Şu tipe bakın. <laughs> Şunu da üstümü de çıkarmam lazım aslında benim. Ya da mor giyinmem lazım. Mor ne var ne var ne var. Mor da pek bir şey yok herhalde ya. Şu şu. Bu olur. Yüzümü de çıkarmam lazım. Biraz yüzsüzleşmem <laughs> gerekiyor. Hemen. Evet arkadaşlar birazcık daha iyi oldum. Şimdi buraya giremem. Burayı gördüler. Ya çok basit bir yere saklanmam lazım. Şu ağaç gibi mesela. Beni hemen bulabilecekleri ama bulamayacakları bir yer. Şöyle sit yapsam ayaklarım gözüküyor. Hard yapsam her yerim gözüküyor. Nasıl yapacağım ya? Bir şekilde durmam lazım. Kollarım içinde olması gerekiyor. Neyse kolum da gözüksün. İpucu verelim. Şuradan bak kolum. Tamam bakalım bulabilecekler mi? Evet hazırım ben. Hadi gelin. Evet. Geldiniz mi arkadaşlar? Aa, biri geldi. Her neyse arkadaşlar tabii ki yerimi göstermemek için biri geldi falan dememeliyim tabii ki arkadaşlar. Bakalım bulabilecekler mi? Gerçekten merak ediyorum. Arıyorlar şu anda hızlı hızlı. Bu arada Büşra bulabilir gibi. Daha yine oradaki yeri kontrol etti. Şu an Defne oradaki duvarla ne yapıyor bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. Duruyor öyle. Evet. Hadi bulun. Nasıl bulamadınız ya? Nasıl ya? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ay yine yalan. <laughs> Buldun mu? Yalan söyleme. Ben orada değilim. <laughs> Şuna baksana, duruşa bakın arkadaşlar. Orada böyle duruyormuşum. Evet arkadaşlar, Berfin buldu arkadaşlar. Tabii beni bulmanın puanı tam tamına 10 puan dermişim. Öyle bir şey yok tabii ki. <laughs> Yani buldular arkadaşlar. Gerçekten güncellemeler güzelmiş. Evler de güzelmiş. En çok beğendiğin ev hangisi dersen abla. VIP apartmanı o kadar çok fazla beğenmedim. Ama bu kreş gibi olan yeri çok sevdim. Roleplay'lere de uyar. Sizler de güzel güzel roleplay'ler yapabilirsiniz bu yerlerde. Beni bizi buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilsen abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya koskocaman bir like atmayı unutma. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bay bay.